Merhaba dostlar, bu videoda Türk tarihinin özetini söyleyeceğim. Türk tarihi oldukça zengin ve çeşitli bir geçmişe sahiptir. Türklerin tarihi Orta Asya'da Hun, Göktürk, Uygur, Selçuklu, Osmanlı ve diğer pek çok medeniyetin izlerini taşır. Türk tarihinin erken dönemleri Orta Asya'da yaşayan Türk boylarının göçleriyle başlar. Hun İmparatorluğu, Orta Asya'da büyük bir güç haline geldi ve Çin'i dahi tehdit etti. Daha sonra Göktürkler ve Uygurlar gibi Türk kavimleri de Orta Asya'da hakimiyet kurdu. Selçuklu Devleti, Orta Asya'dan Anadolu'ya göç eden Türk boyları arasında yer aldı. Bu göçler Anadolu'nun Türkleşmesine ve İslamlaşmasına önemli ölçüde katkıda bulundu. İmparatorluk kurdular. Osmanlılar, birçok medeniyetin bir araya geldiği bir imparatorluk oldular ve bu sayede çok çeşitli bir kültürel mirasa sahip oldular. Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişi ve ardından gerilemesi, Türk tarihindeki önemli